Günümüz gençliğinin en büyük sorunu nedir sizce hocam?
Yani bir tane sorunla bu kadar büyük bir meseleyi izah etmek çok zor. Ama bugün dünya sisteminin özellikle gençlerle ilgili olarak ürettiği bazı problemler var. Mesela bunlardan bir tanesi iradesizleştirme. Bir tanesi itibarsızlaştırma. Bir tanesi hafızasızlaştırma gibi çoğaltmak mümkün. Bir büyük oyun var ve bu oyunun kurgulayıcıları kendi köklerine bağlı gelecek ufku ve ideali olan medeniyet değerlerini gerek kendi hayatına gerekse toplumsal hayata taşımalarına müsaade etmek istemeyen bir yapı var, bir kurgu var dünyada. Bu kurguyu yapanlar insanları aidiyetlerinden koparmak istiyorlar. Yani hangi değerleri yozlaştırırsak insanları istediğimiz istikamete, istediğimiz yola sokabiliriz. Bunun için çalışıyorlar ve haklarını verelim, iyi çalışıyorlar. Bunun karşısındaki çabalarsa örgütlü değil, bireysel çabalar. Örgütlü olanlar var. Örgütlü olanlar da birbirinden adam kapma telaşındalar. Yani iyi yetişmiş kafalar <laughs> bulup onları herkes kendi örgütüne, cemaatine, tarikatine, partisine neyse işte kaydetmek, bağlamak istiyor. İçeride birbirinden adam eksiltme yarışı varken dışarıda insanlığı tüketme projesi var. Bu büyük projeyle, bu küçük yaklaşımlarla mücadele edilmez. Bu dışarıdan. İçeriden baktığımız zaman gençliğin kendi içerisinde problemi nedir diye. Orada da arzular var. İşte yani insanlar bir kere ev ev olmaktan çıktı. Yani konuta döndü zaten. Haneydi, ev oldu. Evdi, konut oldu. Şimdi rezidans oldu. Böyle çözülme, yani toplumun temel yapı taşı ailedir derdik biz. Şimdi bu yapı taşları çözüldü.
Bu yapı taşları çözüldükçe artık insanlar birbirlerine gönülden bağlı değil, network'le bağlı hale geldi. Hepimizin aile grupları var. Birbirimizi arayıp o sesin sıcaklığını birbirimizi hissetmek yerine emojilerle sevgimizi, ilgimizi birbirimize gösteriyoruz. Bu hiç doğru değil. O sebeple yani Aristo'dan itibaren benim kuşağım ve benden daha yaşlı olan kuşak hep suçu gençlerde aramışlar. Bu hala böyle devam ediyor. Halbuki gençlik bizim onları bıraktığımız yerdeler. Yani bulundukları yere kendileri gelmedi. Biz onları bulundukları yere getirdik. Gençlikten şikayet edenler kaç tane gencin elinden tutmuşlar, ona da bakmak lazım. İşin doğrusu. Hem hiçbir şey yapmayacaksınız ve hem de sürekli şikayet edeceksiniz, sürekli ötekileştireceksiniz. Bu doğru değil, adil değil. Bu yaklaşım hiç adil değil. O sebeple gençlerin problemlerini konuşmayı ben zaten çok sevmiyorum. İmkanlarını konuşmayı daha çok seviyorum. Genç kelimesinin karşılığı mücevherdir. Yani dolayısıyla kız kelimesinin karşılığı hazinedir. Türkçe'de baktığımızda. Yani biz şimdi mücevheri mi, hazineyi mi tercih edeceğiz <laughs> veya terk edeceğiz? Yani biz onların içindeki cevheri işleyip onları veya kendi cevherlerini parlatmaları, kendi aynalarını parlatmalarını temin edecek yolları mı göstereceğiz? Yoksa işte şikayet mi edeceğiz? Yani şikayet zayıfların silahıdır. Şikayet etmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Gençlerin çok büyük problemleri var mı? Var. Peki çok büyük önlerinde imkanlar var mı? Daha büyük imkanlar var mı? Var. O zaman bakışı değiştirelim. Gençlerin önündeki imkanlar nelerdir? Buradan bakalım meseleye yani. Niye problemden bakıyoruz ki? Yani bu kadar büyük bir kitleyi problemin odağına koyup da onları problemli hale getirmek bize ne kazandıracak mesela? Yani ben yani Sezai Karakoç rahmetlinin Yitik Cennet diye bir kitabı var. Cennetin 8 kapısı var. Bu 8 kapıyı temsilen 8 peygamberin hayatını anlatır orada. Yitik Cennet'te. Sonunda bir de Hazreti Peygamber'i anlatır. Çünkü o bizatihi cennetin kendisidir. Onu kapıyla ifade edemezsiniz yani. İşte Hangi kapıdan cennete girilebilir? Hangi peygamberin açtığı kapının eşiğine yüz sürmek gerekir? Yani bu imkanları biz ürettik, bu imkanları ortaya koyduk da bu problemler yaşanıyor yani. Yok. Ben hep şunu söylüyorum. Yani asıl problem ailelerde, büyüklerde, gençlere ideal aşılayamayan, onları düzgün yetiştiremeyen. Bugünün çocuklarına üzüldüğüm kadar hiçbir şeye üzülmüyorum ben. Yani sabahın erken saatinde okula veya anaokuluna verilen, akşam eve geldiğinde doğru dürüst karnını doyurabileceği gıdası olmayan, aparatif şeylerle beslenen, palyatif çözümlerle yol kendisine önerilen ve fakat şikayet edilen bir kuşak yok. Yani bu konformist bir kafa olur. Problem gençlerde değil. Problem gençleri onların hayatına dokunamayan büyüklerde. Yani maalesef.
Müslüman bir genç hayata nasıl hazırlanmalı?
Bilmiyorum. Hangi hayat? Yani yaşanılacak bir hayat mı bıraktık? Yaşanılacak bir dünya mı bıraktık onlara biz? Yani zor. Ben buna cevap vermeyeyim.
Modern hayatın tehlikelerinden bir genç kendini nasıl korur hocam?
Allah'la beraberlik idraki en büyük imkan. Yani o kadar çok hayatın doğurduğu ve bizim onların zihnine boca ettiğimiz problemler var ki ve fakat o kadar çok, o kadar az çıkış yolu gösteriyoruz ki bununla baş etmelerini de istiyoruz. Şimdi aileler kendilerine bir baksın. Çocuklarını mı seviyorlar yoksa çocukların başarılarını mı? Karne notunu mu? ÖSYM sınav sonucunu mu? Yani Bizde hayatın zorluklarını aşabilmek için yani ayet belli feyda farate fansab ila rabbike fargab. Yani bir işten boşaldığında başka bir işe koy. Peki hangi işleri biz önüne koyduk çocuklarımızı? Test çözmenin dışında. Test çözmek çözülmektir. Yani bizim medeniyetimiz Estağfirullah innel hasenati yuzhibne seyyiat. Şüphesiz ki iyilikler kötülükleri giderir. Ayet. Test mantığını dört yanlış bir doğruyu götürür. Hayır, yanlış doğruyu götürmez. Yanlışı yanlış olarak kabul et ama yanlışın doğruyu götürdüğü bir iklim kurarsanız, bir zihniyet inşa ederseniz, bu kafayla yetiştirdiğiniz çocuklarla bir yere gidemezsiniz. Ben ölçme ve değerlendirme yaklaşımının bu kafadan çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Ömer Demirbağ Hoca şöyle söylüyor hocam. Karnı tost, kafası test dolu bir gençlik yetiştirmek diyor.
Yani güzel demiş, Allah selamet versin. Dolayısıyla biz hani neyi kaybettiğimizi hatırlamamız gerekiyor her şeyden önce. Biz sahici ilişkiyi kaybettik. Sahici iletişimi kaybettik. Biz dostluğu kaybettik. Allah rahmet eylesin Fethi Gemuhluoğlu, yani dost ol kişidir ki gârik Hira'da mağaranın kapısında işte dostu için canını feda eden. Uykuya dost olmayın diyor. Her şeye dost olun ama uykuya dost olmayın diyor. Yani bir şekilde içinde yaşadığımız hayatın bize dayattığı bağlardan ve kirlerden arınmamız gerekiyor. Ve fakat bunu yaparken de örneğe ihtiyacımız var. Ve ne yazık ki modern toplum örnek çıkaramıyor. Örnek olan değersizleştiriyor.
Ya ben insanım yani yolda yürürken ayakkabım kirli olabilir. Ha bu muymuş Selim Hoca? Burnumla oynayabilirim yani. Kulağımla oynayabilirim. Veya 10 gün tıraş olamamışımdır da saçım sakalım dağınık olabilir yani. Ama her şey kayıt altında şimdi. Tamam. Yani örnek olanı değersizleştirdiğinizde değerlerinizi yeşertemezsiniz. İşte burada elimizde bir şey kalıyor. Yani bir genç ben ne yapmalıyım? O zaman Resulullah Aleyhisselam'ın hayatını çok iyi etüt etmeli, okumalı. Birçok kaynaktan. Ben gençlere bir araya geldiğimde onlara hep söylüyorum. En az 5 kaynaktan okumanız gerekir Resulullah'ın hayatını. Yani kitap okumayı sevenlere ben tür olarak söylüyorum. Yani hatırat okuyun kardeşim. Hatırat. Röportaj okuyun. Röportaj kitapları. Damıtılmış söz. Yani Yahya Kemal şiir için darası alınmış söz der. Şiir okuyun. Darası alınmış söz. Büyük söz. Ama yani işte hangi şiir? Yani hangi şair? Neyse. Nihayetinde düzgün bir hayat yaşayabilmek için güzel örneğe ihtiyacımız var. Güzel örnekleri yakalayabilmek için de bize dayatılan rol model, mol model gibi lüzumsuz, boş, içi kof kelimelerden de uzaklaşmamız lazım. Yani kendi kelimelerimizle konuşabileceğimiz, kendi iklimimizi birbirimize aşılayabileceğimiz, taşıyabileceğimiz bir anlayışa, zemine, zihniyete ihtiyaç var ve fakat bunun için arayış az maalesef.
Gençlik yıllarında sorumluluk almak sizce neden kıymetlidir hocam?
Ya aslında geç tabii gençlik yıllarında sorumluluk almak. Sorumluluk yürümeye başladığında alacaksın kardeşim. Yani çünkü insan ya sorumlu varlıktır veya sorunlu varlıktır yani. Sorumluluk dediğimiz şey nihayetinde şahsiyet sahibi olmakla ilgili de bir mesele. Yani şahsiyet ve bir anlamda meziyetlerinizin de olması gerekiyor. Şahsiyet de bir başına yetmiyor. Şahsiyet ve meziyet bir insanın iki ayağı gibidir. Yürümek için bunlara ihtiyacımız var. Şimdi sorumlu insan hem yapıp ettiklerinden hem de o yapıp ettiklerinden etkilenenlerden dolayı bir şekilde Kendisini kritik eden insandır aynı zamanda, hesaba çeken insan. Biz daha çok başkalarını hesaba çekmeyi seviyoruz. Hayır, yani önce kendimizi hesaba çekmemiz gerekiyor. Başkalarının, hani rahmetli Muhammed Gazali'nin insanlara Allah'ın soracağı sorular sormayın demişti. Yani namazını kıldım mı, şunu ettim, bunu ettim. Bunlar Allah soracak. Sonra namaza teşvik et tabii, iyiliğe teşvik et. Ama yani sorumluluk dediğimiz şey bana düşen nedir sorusu. Sana düşen nedir değil. Bana düşen nedir? Bugünkü gençlerde bir problem bu anlamda görüyorum ben. Mesela herhangi bir kötülük gördükleri zaman hemen orayı terk ediyorlar. Çünkü bu kötülüğü düzeltmek için bana bir görev düşebilir diye korkuyorlar. Çünkü etraflarında bu tür inisiyatif alanların başlarına gelen kötü örnekler var. Ben onları suçlamıyorum ama yaşadığımız iklim böyle. Yani bir kötülük görüyorsunuz, diyelim ki açıyorsunuz telefonla şikayet ediyorsunuz. İşte falanca yerde böyle bir işte trafik kazası oldu veyahut da bir cinayet oldu, şu oldu, bu oldu. Gidiyorsunuz, dava açılıyor. Dava dosyasında adınız, soyadınız, kimliğiniz var müşteki olarak, şikayetçi olarak. Sonra birileriyle uğraşmak zorunda kalıyorsunuz yani. Yani işte dolayısıyla demek ki devlet mekanizmasında da belli şeyleri biraz daha titizlikle korumak, dikkat etmek gerekiyor. Ayrı bir bahis. Ama insan sorumlu bir varlık olduğunda başkasının hayatını didikleyen insan sorumlu insan değildir. Kendi hayatı üzerinde titreyen insan sorumlu insandır. Kendi kusurları üzerinde titreyen insan sorumlu insandır. O zaman kendi aynamızı cilalayalım. Aynamıza bakalım.
Tarih sahnesinde yeniden söz sahibi olmaya hazırlanan kadim medeniyetimizin gençlerine ne gibi vazifeler düşmektedir?
Çalışsınlar. Ne olduğu önemli değil. Tembellikten uzak dursunlar ve çalışsınlar. Yani üretsinler. Üretsinler. Kötülük üretmesinler tabii. Yani iyi şeyler üretsinler. Biz yani dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan, dünyanın herhangi bir ülkesinin vatandaşı değiliz. Burası 1000 yıllık İslam medeniyetinin bekçiliğini yapmış bir toprak parçası. Büyük düşünsünler, korkmasınlar ve çalışsınlar. Yani iş insanı terbiye eder. Tembellik insanı tüketir.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Muhabbetle.